Evet değerli dostlar, selamünaleyküm. Burdur Bucak Çamlık Köyü Kavaklı Mahallesi'ndeyiz. Ee, Ali hocamız var. Ali hocamıza misafirliğe geldik. Ali hocamız dedi, bizim köyü görmeden olmaz dedi. Sabah namazından sonra sabah namazından sonra kalktık. Cami çocuklarını şöyle bir çekelim de küçükler baksınlar internette kendilerine. Küçükler küçükler. Çocuklar iyi dersler. Derse mi gidiyorsunuz? Aleykümselam, geliyorum. YouTube'da bakarsınız kendinize, tamam mı? YouTube'da bakarsınız kendinize. İşte bakın. Evet. <laughs> Çocuk niye diye soruyor. <laughs> Niye bakalım diyor. Evet, Kavaklık Mahallesi, Kavaklı Mahallesi arkadaşlar. Yaklaşık yüz elli hane bir mahalleymiş burası. Amcamız ekmek almaya gelmiş.
Ama bilmem ya, ne
Erkenden sokaklara düşüyor ee, insanlarımız arkadaşlar. Ali Hoca'dan öğrendiğimiz kadarıyla bu bölgenin halkı çok erken kalkan insanlarmış.
Diyor varınca sen buyur ya.
Mermer ocakları var çevrede.
Öyle çay içisin demiyorum canım.
Mermer ocaklarında çalışan insanlar var arkadaşlar. Bu bölgenin genel olarak geçimi mermercilikle alakalı.
Normalde soruyor ya ben hacı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacım.
Hayırlı sabahlar.
Sağ ol efendim, sağ ol.
Adınız?
Yaşar Sezer.
Yaşar Sezer.
Evet.
Maşallah. Kaç yaşındasınız Yaşar amca?
Evet, soruşturmadan geçiyorsa bin dokuz yüz elli dört doğumlu, yaş yetmiş bir.
Vay maşallah. Hayırlı uzun ömürlü versin.
Evet efendim, başka bir emekliyim efendim.
Eme- emekli misin? Madenden mi?
Yok.
Nereden emeklisin? Kendin mi ödedin?
Kendim ödedim.
İyi.
Kudretim üzere çalıştım.
Maşallah iyi. Ne, ne iş yaptın? İnşaatlarda mı çalıştın? Tarım mı yaptın?
Evet, sen her, herhalde biraz soru açsan öğren de uzun bir yerlerde kullanılacak gibi.
<laughs> Evet.
Vallahi çobanlıktan başladık.
Maşallah. Koyun.
Kasaplıktan yaptık.
Koyun çobanlığı mı?
Koyun, dağ var. Her bir şeyler yaptık.
İyi.
İlerberlik yaptık. Orman içinde çalıştık.
<laughs> Maşallah ne güzel.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar.
Hacı.
Hayırlı sabahlar.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Ali.
Hoş gördük. Sizin adınız?
Yusuf.
Yusuf amca. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bu şey Bucak T V'ye çıkacak gibi.
Yok değil. Benim kendi özel kanalım.
Ha, tamam.
Ee,
Tamam.
Kendi özel.
Tamam.
iyi.
Şöyle dedim.
Ekmek almayı, ekmek almaya mı gidiyorsunuz?
Ali.
Evet.
Öyle dedim.
Tamam hadi hayırlı sabahlar.
Ben geç geldi o dedi.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Köyün gençleri şeyde mi çalışıyor?
O, o da gırgırına. Bunu çalışıyordun orada, imam orada oturmak iyidir diyor.
Madenlerde mi çalışıyor? Taş ocaklarında.
Evet, genelde öyle.
Mermer.
Böyle, yarım elma yazsak olur mu diye
Evet. Başka ne iş yapıyorlar?
Başka çok...
seyrek yazdı.
Herkes kendi kendine göre bir iş ayarlıyor ya.
Dedi de inan şair yetişkinler
Kendine göre iş
Tabii canım.
gençliği değil.
iş arayan buluyor diyorsunuz.
Bulursun.
Şey dedi, topal
İsteyen buluyor.
Yani.
şeytanlar diyor, her ne malzemesi karıştırmışlar
Yeter ki boş durmak istemesin.
Aynen öyle.
diye.
İyi, güzel maşallah.
Hocam kalmadı.
Ali hocam hoş geldin.
Çekiyor onları.
İyisin.
Sutu, sutu olan var mı diye sormuş.
Evet değerli dostlar.
İşte de ben varım demiş. Şeytan dedi.
İyi biraderim.
Ee, Kavlık,
Onun fetvası,
Hayırlı günler.
hayırlı günler. Allah'a emanet olun.
insanlara sabah namazı olmuş diye.
Siz de emanet olun. Allah'a.
Kavaklık Mahallesi'nin merkezindeyiz. Küçücük bir tane çocuk ne yapmış? Camimiz de hemen burada. Çok güzel büyük bir camimiz var arkadaşlar. Kavaklık Mahallesi camisi arkadaşlar. Burada Çamlık Köyü muhtarlık da buradaymış arkadaşlar. Tam kısa bir çekim bu kadar. Güzel, hoş, e, kayaların arasında, dağların arasında çok büyük bir köy arkadaşlar. Burası. Yaklaşık beş yüz haneymiş köy olarak. Tamam, şimdilik çekimimiz bu kadar.